Yangınlar, kahpe fakları, korku çığlıkları, ve yerin selleri, aç yırtıcılar, suyu zehir bıçaklar ortasındasın. Bir cana, bir başa kalmışsın, vay vay. Pusatsız, duldasız üryan, bir cana bir de başa. Seher vakti leylim leylim, cellat nişangahlar aynasındasın. Oy, sevmişim ben seni. Üsküdar'dan bu yanlı kimin yurdu? He canım, çiçek dağı kıtlık kıran, gül açmaz, çağla dökmez. Vurur alnımı şakına, vurur çakmaktaşı kayalarıyla küfrünü medetsiz munzur. Şah Murat suyu kan akar ve ben şairim. Namus işçisiyim yani, yürek işçisi. Korkusuz, pazarlıksız, külelenmemiş. Ne salkım bir bakış resmin çekeyim, ne kınsız bir rüzgar mısra dökeyim. Oy, sevmişem ben seni. Ve sen daha demincek, yıllar da geçse demincek, bıçaklanmış dal gibi ayrı düştüğüm, ömrümün sebebi, ustam, sevgilim. Yaran derine gitmiş, fitil tutmaz bilirim. Ama hesap dağlarladır, umut dağlarla. Düşün, uzay çağında bir ayağımız, ham çarık, kıl çorapta olsa da biri. Düşün, olasılık, atom fiziği ve bizi bizeden amansız sevda. Atıp bir kıyıya iki zamanı, yarının çocukları gülleri için, her birinin ayva tüyü çilleri için, koymuş postasını, görmüş restini. He canım, sen getir üstünü. Uy havar, Muhammed İsa aşkına, yattığın ranza aşkına, dey dağları un eder Ferhat'ın gürzü. Benim de boş yanım hançer yalımı ve zulamda kan ter içinde asi. He desem koparacak dizginlerini. Yedi veren gül kardeşi bir